Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Sevimli tavuklarımızın kümesi bozulmuş çocuklar. Hadi onu tamir edelim. Bakalım kaç parçadan oluşuyor? 1, bu buranın 2, 3, 4, yaşasın. 4 parçadan oluşan kümesimizi tamamladık. Oo, tavuklarımız yumurtlamış. Hadi yumurtaları toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Süper. Aa, tavuğumuz kirlenmiş. Temizlik çok önemli. Hadi onu yıkayalım. Önce güzelce köpürtelim. Köpür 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 devam ediyoruz köpürtmeye. Süper. Her yerini köpükledik. Şimdi suyla durulama zamanı. Temizlik çok önemli çocuklar. Haftada 2 kere mutlaka banyo. Kuruladık hasta olmasın diye. Harikayız. Oo çocuklar, tavuğumuz yaralanmış. Yardıma ihtiyacı var ve bazı dikenler vücuduna batmış. Hemen yardım edelim ve dikenleri çıkaralım. Bakalım kaç tane diken batmış. Bir taraftan da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tam 6 tane diken batmış çocuklar. Yaralarına krem sürelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yerine kremini sürdük. Oo, kafası da şişmiş. Bandanasını bağlayalım. Yara bantlarıyla çizikleri tamir edelim. 1, 2, süper.
Çocuklar, tavuklarımızın karnı acıkmış. Küçük olan tavuğa küçük yemi, büyük olan tavuğa büyük yemi verelim. Küçük, büyük. Afiyet olsun. Yumurtalarımızı sayalım ve çatlatalım. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane civcivimiz oldu. Harika. Yine ne yapıyoruz çocuklar? Tavuklarımızı kendi büyüklüğüne göre uygun yere getiriyoruz. Küçük, orta, büyük. Süper. Oo sevgili çocuklar, bizim sevimli ineklerimizin karnı acıkmış. Çiftliğimizdeki hayvanları besleme zamanı. Hadi bakalım. Bir elma. Bakalım kim yiyecek? 2 elma. 3 elma ve 4 elma. Hadi bakalım karnınızı doyurun. Evet, ye bakalım sen şunu. Sen de. Oy, yediler yediler bitirdiler. O zaman sıra diğer meyvelerde. Bir portakal, 2 portakal, bir muz, 2 muz. Gel bakalım sen bunu ye. Sen de şunu ye bakalım. Afiyet olsun. Bir portakal, bir muz, bir elma. Bakalım başka bir şey gelecek mi çocuklar? Bir portakal, bir muz, bir tane de elma varmış. Bir tane daha portakal geldi. Bir elma daha. Bir tane muz. Hadi bakalım afiyet olsun, çabucak yiyin bakalım. Bir elma, bir portakal. Karnınız doydu mu bakalım? Bir portakal, iki portakal, bir elma, Bir tane de muz. Çocuklar, sağlıklı beslenmek için meyvelerden mutlaka yememiz gerekiyor. Çünkü meyveler vitamin deposu dolu. Aa, o muzlardan kimse yemiyor mu? Hadi bakalım son kez elmalarımızı sayalım. 1, 2, 3. Evet çocuklar, hayvanlarımızın karnı doydu. Bakalım sırada şimdi ne var? Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.